Şarkıda beni beğenenlere ve kanalıma abone olanlara gelsin. Video başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Siren Kafa şarkısı. Yolumda tekim. İşlerimiz sessiz. Rakibim de yok çünkü güçlerim çok eşsiz. Ölümüne koşuyorum. Tek rakibim Messi. Godzilla, Mozilla anlamam ben gelsin. Yaklaşma siren kafa siren kafa. Levi patron siren kafa siren kafa. Kulaklara af yok. Siren kafa siren kafa. Verir ele baston. Siren kafa siren kafa. Ölüm bende kasko. Siren kafa siren kafa. Levi patron siren kafa siren kafa. Kulaklara af yok. Siren kafa siren kafa. Verir ele baston. Siren kafa siren kafa. Ölüm bende kasko. Karşıma geçin hadi sıra sıra. Bir anda çıkarım mı ne dersin acı bana? Tabii ki acımam, kaçamam acıdan. Beni devirecek adama derim hadi lan. Arkanda biri var. Sessizce bak Ali. Korkuya taviz yok. Benziyoruz mankene. Yazıldım çizildim destanım dillere. Ders verdim kimlere. Sen kimsin söyle be. Kasabana gelebilirim. Seni de yiyebilirim. Şu an her an şu anda açlıktan ölebilirim. Kafayı dağıtacağım, ormanda gezebilirim. Sakın ha karşıma çıkmayın, sizi gömebilirim. Yaklaşma siren kafa siren kafa. Levi patron. Siren kafa siren kafa kulaklara af yok. Siren kafa siren kafa verir ele baston. Siren kafa siren kafa ölüm bende kasko. Yeah. Şimdiden beni beğenenlere, like atanlara, abone olanlara ve bildirimleri açanlara şimdiden çok teşekkür ederim. Yeah.